Bir savaşlar dizisini Orta Doğu'da görürsek yine e, karadan açık tek güzergah hat olarak bu Türk kuşağından geçen hat önemli bir jeopolitik aksa dönüşecek ve biz burada e, küreselleşme sonrası dönemin rakiplerinin birbirleriyle yürüttükleri mücadeleye şahitlik edeceğiz. E, bu mücadeleden e, başarıyla çıkabilmek için Türk dünyasının bir e, kendi arasındaki e, dayanışmayı ve yardımlaşmayı e, arttırması gerekiyor. Çünkü e, büyük güçlerin e, tarih boyunca e, izledikleri siyasete baktığımızda, Türkistan siyasetine baktığımızda, on dokuzuncu yüzyıldaki büyük oyuna baktığımızda büyük güçler bir coğrafyayı e, jeopolitik mücadele sahası olarak seçmişlerse ilk önce oradaki farklılaşmaları, oradaki ayrışmaları kullanıyorlar ve sonuçta kaybeden herkes oluyor. Tarihin bu acı deneyim ve tecrübelerinin tekrarlanmaması için Türk dünyası e, önünde beliren yeni geleceği, yeni geleceğin e, karşısına koyduğu denklemleri iyi tahlil etmek ve saflarını sıklaştırmak e, mecburiyetinde. Ümit edelim önümüzdeki dönemde bu doğrultuda e, çok çok daha ciddi adımların atılışına şahitlik edelim diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Ee, Mehmet Akif Hocama böyle yerli ve milli dünya sistemleri analizi yaptığı için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, Profesör Doktor İbrahim Atilla Acar Hocam, ekoterörizm ve Türkiye etkileri konusunda konuşacaktır. Terörün yalnızca silahlı boyutu yok, ideolojik, e, kültürel ve belki de bugünlerde asıl önemli küreselleşmeyle birlikte değerlendirilmesi gereken iktisadi boyutu var ki hocam da bize bundan bahsedecekler. Teşekkür ederim hocam.
Sayın Başkan, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Türk Ocağı'nın bu e, gelecek projeksiyonuna yönelik toplantısında sizlerle beraber olmaktan mutluyuz. E, fakat tabii iklimin, mevsimin kendine özgü bir takım şartları var. E, bir de beş saat, Sayın Başkan söyledi, beş saattir buradayız dedi. Gerçi ben sonuna yakalayabildim ama e, en azından bu toplantıda e, kendi açımızdan bir takım faydaları elde edeceğimize inanıyorum. Şimdi e, ekoterörizm kavramı daha çok ekolojik terörizm anlamıyla eşdeğer olarak yaygınlaşmış ama biz burada anlatmak istediğimiz ekonomik terörizm konusu, olayın finansal anlamda terörize edilmesi, finansal anlamda ülkelerin e, sofraya konulması. Şimdi bundan hareketle e, bir içerik oluşturduk. Oluşturmuş olduğumuz içerikte öncelikle bir ufuk turu yapacağız. Dünya Ekonomisi ve dünyaya bakışı gerçekleştireceğiz. Burada tabii bu zamana kadar sabahtan beri oturumlarda bunlar yapılıyor. Biraz önce e, Mehmet Akif Hocama e, bu konuda öncelikli olarak konuşmasını isteyince ne kadar haklı olduğumu şimdi anladım. Çünkü ufuk turunu büyük ölçüde o tamamlamış oldu. Ben oradan zaman kazandım. İkinci olarak e, ulusüstü kurumları anlatacağız. Tabii burada I M F ve Dünya Bankası'nın ekoterörizm dediğimiz konu, konuda bir tetikçi olup olamayacağını ya da ekoterörizmi ekonomik soykırıma dönüştürüp dönüştüremeyeceğini incelemek istiyoruz. Çünkü tarihin en eski e, gelenek biçimi, ilişki biçimi, geleneksel ilişki biçimi ticaret. Onun dışında ülkeler birbirleriyle kız alıp vermişler ve birbirleriyle dost olmuşlar. Ama bu ticaret çok önemli. Bu ticaret dolayısıyladır ki ülkeler hem kaynaşmış hem de daha etkin bir süreç yaşamışlar. Ee, tabii şurada e, kredi derecelendirme kuruluşları olarak adlandırılan ülkelere not veren kurumların da ülke ekonomilerine yönelik değerlendirmelerinin nasıl etkiler oluşturduğunu yine değerlendireceğiz. Sonra e, uluslararası ekonomi literatüründe baykuşlar olarak tanımlanan kötümser yorumcular var. Bu kötümser yorumcuların ülkeler hakkında yapmış oldukları analizlerin ülke ekonomilerine ve e, ülkelerdeki ekonomik e, iyileşmeye nedenli etkili olabildiklerini anlatmak istiyorum. Sonrasında akbabalar var. Tabii baykuşlar geldikten sonra onlar da eksik olmuyor. Bu sefer ülkenin kaynaklarının bir şekilde el değiştirmesi gerekiyor. Bu el değiştirme içerisinde uluslararası el değiştirme de olabilir. Ülke içinde belli grupların eline de geçmesi söz konusu olabilir. Son olarak kafası karışıklar ve Türkiye diyeceğiz. Konumuzu tamamlayacağız. Tabii dünyalık dediğimiz konu dünya hakimiyeti konusunda e, sürekli olarak kendilerini birincil olarak gören, etkili olarak gören ve dünya yönetiminde kendi sözlerinin ve etkinliklerinin sürmesini isteyen, dünyanın en azından Birleşmiş Milletler'deki o beş vetoya sahip olan üyenin, daimi üyenin, e, konsey üyesinin de etkisini burada ifade etmek istiyorum. Kendi inisiyatifleri ve bilgileri dışında bir dünya şekillenmesini istemiyorlar ve bu istemedikleri dünyayı öyle bir tasarlamışlar ki ülkeler bunun yanında çerez gibi kalıyor. Yani bu yüzden bu puzzle parçalarını kullandım. Yani küçük bir parça onlar için, asıl olan dünya kaynaklarının, dünya nimetlerinin kendileri tarafından kullanılması, yönetilmesi ve sömürülmesi. Bundan sonraki kısımda Türkiye geliyor. Türkiye'de yine bir puzzle olarak değerlendirdiğimizde biz de şu işte İzmir'in Ödemiş ilçesinin oradaki köyündeki bir e, tarihi eser konusunda uzman olan arkadaşlarımız olabilir ama o kadar. Yani bizim puzzle'ımız Türkiye'nin bir köyündeki bir e, Tarihi esere kadar inebiliyor ama büyük bir parçanın içerisinde bir kütle olduğunu ve Türkiye'nin gerçekten daha büyük bir vizyonu içerisinde değerlendirilmesi gerektiğini ne yazık ki anlatamıyoruz. Belki bunun içerisi, bunun ana sebeplerinden bir tanesi ülkemizde çok yaygın olan e, tercüme eserlerin kendi vizyonumuzu kendi içimize kapatması da olabilir. Bundan dolayı bu konunun da ayrıca değerlendirilmesini yapacağım en sonda. Şimdi üç büyüklere geldik. Burada üç büyükler Dünya Bankası, I M F, Avrupa Birliği. Bunların özellikli olarak hazırlamış olduğu raporların her birisinin etkinliği ülkelerdeki ekonomik değerleri alt üst edebiliyor. Ekonomik değerler o denli alt üst ediliyor ki bir anda dövizin fırladığını, faizlerin yükseldiğini, enflasyonun beklenmedik şekilde rakamlara ulaştığını, tabii haliyle ekonomik dengesizliğin istihdam ve gelir dağılımının da bozucu sosyal etkilere yol açtığını hepimiz şahit oluyoruz. Şimdi burada I M F bir iyimser gibi görünüyor. İşte ülkenin ödemeler dengesini yöneten, dış ticaretindeki açıklarını kapatan bir ülke olarak görülüyor ama I M F'nin de bu kredi derecelendirme kuruluşları, bir sonraki slaytta anlatacağım. Kredi derecelendirme kuruluşlarının vermiş olduğu puanlar doğrultusunda yapmış olduğu değerlendirmeler I M F'nin elindeki kaynakları pahalıya satmasını, yani kaynaklarını en etkin şekilde değerlendirmesine yol açıyor. Bunun en güzel örneğini biz iki bin bir krizi sırasında yaşadık. Kemal Derviş'in programının yirmi üç milyar civarında almış olduğumuz parayı ortalama üç libor artı üç ile aldık. Yani yüzde on bire yakın uluslararası faiz ödedik. Bugünkü faizi düşünürseniz o gün ödediğimiz faizin ne kadar yüksek olduğunu, yani Türkiye'nin iki bin bir krizinin maliyetinin bize ne kadar pahalıya, dolar bazında pahalıya patladığını bugün bile görebilirsiniz. İkinci olarak Dünya Bankası, bu da tabii yapısal destek ve sosyal programlar önererek hazırlamış olduğu raporlarla ülkelerin genel resmini çekiyorlar. Ancak onların da içten içe yapmış olduğu değerlendirmeler, e, ekonominin nitelikli ya da niteliksiz olmasından öte hangi kaynaklara daha kolay el konulabilir, ülkenin neresi daha değerlidir, biraz da bunun üzerine fikir üreterek çalışmalarını yapıyorlar. Son olarak Avrupa Birliği biliyorsunuz. Belçika'sından Hollanda'sına, Lüksemburg, Lüksemburg, Slovenya hepsi artık Türkiye aleyhine bir takım kararları çok kolay alabiliyor. Kredi derecelendirme kuruluşları sürekli olarak zaten gündemde olan kuruluşlar. Böyle kuruluşlara ihtiyaç var. Çünkü Türkiye gibi sürekli dış ticareti açık veren, yani iki bin on bir, on iki, on üç yıllarında yüz milyar dolara yakın Türkiye'nin dış ticaret açığı vardı. Bu açık için finansman gerekliydi. Bu finansmanı sağlamak için Türkiye'nin dolar basma gibi, Euro basma gibi bir yeteneği olmadığına göre bizim o parayı ya ihracat yaparak temin edecektik ya da borçlanacaktık. İşte bu borçlanan grupların en çok değer verdiği kesim bu Moody's, Fitch ve S and P'nin vermiş olduğu raporlar. Bu raporlar doğrultusunda para arz edenler, fon arz edenler hangi ülkenin daha güvenli olduğunu, hangi ülkede kaynakları daha etkin değerlendireceğini görebiliyorlar. Ancak bu değerlendirmelerin manipülatif etkilerinin olması mümkün. Ve bunlar o kadar mümkün ki ülkeler bir anda e, siyasi gerekçelerle de krizin eşiğine gelebiliyorlar. Şimdi Baykuşlardan Nouriel Roubini adında Türkiye doğumlu İranlı bir Yahudi ailesinin çocuğu olan e, bir kahinden söz etmek istiyorum. Özellikle iki bin sekiz krizini bilen bir e, kahin olarak tanımlandı. Sürekli olarak iki bin sekiz krizinden sonra o kadar çok şey söyledi ki bu söyledikleri tabii kendi e, yeteneklerinin yanı sıra bir kısmının da söylettirildiğine inanıyorum. Çünkü Türkiye doğumlu İranlı bir Yahudi ailenin çocuğu, ilkokulunu İran'da, e, Oxford'da okumuş, e, İbrani Üniversitesi'nde yüksek lisansını tamamlamış, Harvard'da doktorasını tamamlamış. Yani Yale'de çalışıyor. Böyle bir insan e, altı tane yabancı dil biliyor. Bu yabancı dil bu kadar bilip de uluslararası e, oluşumların, örgütlerin istediklerini söylememesi mümkün değil. Şimdi örnekler. Bilmiyorum arkalardan görülebiliyor mu? Evet. Herhalde görülebilir. Şimdi bakın internete e, Roubini ve kriz diye yazınca gördüğüm başlıklara baktım. Türkiye tehlikeli yolda diyor, Türkiye'ye bir şey olmayacak diyor aynı tarihlerde. Türkiye krizden çıkıyor diyor, Türkiye'nin sonu iyi değil diyor. Yani bunu hadi yandaş medya olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama o kadar çok değerlendirmeler var ki krizin teğet geçeceğini söylediğimiz bir dönemde bile e, onun Türkiye ile ilgili yorumları çok sert, agresif, Türkiye'yi adeta ekonomik anlamda batmaya hazır, her an batabilir, oradaki bütün yatırımcıların çıkması gerekir şeklinde tavsiyeleri olan bir ekonomistle karşı karşıyayız. Şimdi Roubini'nin ilk e, buradaki tabii sayfadaki şeyler sondan başa doğru gelmiş. iki bin on yedi yılında e, özellikle olarak ekonominin hala daha tehlikeli gö- göstergelerinin devam ettiğini söylüyor ama Türkiye tehlikeli yolda demiş bakın. iki bin on üç yılındaki söylemleri biraz daha e, Türkiye için olumlu veriler içeriyor.
Ee, iki bin sekiz için henüz hiçbir şey bitmiş değil ama Türkiye'de durgunluk ve kriz görmüyoruz diyor. Şimdi Türkiye toparlamaya başladığı bir sürede krizle ilgili değerlendirmeleri yaptığımız zaman Türkiye için hep şunu söyledi. Yani bizdeki kriz eğilimi V hareketidir. Yukarıdan aşağı bir eğilimde bir bozulma gerçekleşir. Sonra yukarıya doğru bir düzelme olur. Düzelme e, iyi kötü biraz yükselir, biraz azalır. Düzeltme hareketleriyle devam eder. Ancak Roubini Türkiye için bir tek şey söyledi. Türkiye iyileşmiyor, Türkiye W hareketi yapıyor dedi. Yani yukarıya doğru hareket belli bir noktadan sonra yeniden düşmeye başlayacak, sonra yükselecek dedi. Yani bu dönemleri de o kadar çok, mesela iki bin onda, iki bin on beşte Türkiye zoru başardı diyor. iki bin, yine iki bin altıda Türkiye hala daha krizi yaşıyor diyor. E, son olarak tabii basının da etkisi olabilir. Mesela Cumhuriyet Gazetesi'ne çıkan bir haber, son haber. Türkiye topun ağzında diyor. Yani o kadar çok ekonomik değerlendirmeleri dünyanın kredi derecelendirme kuruluşlarının ve e, ekonomi literatürünü yöneten kişilerin ilgiye aldığı bu kişi, değerlendirmeye aldığı bu kişi Türkiye hakkında çok farklı değerlendirmeler yaparak hem yatırımcılar açısından olumsuz hem Türkiye açısından olumsuz bir portrenin ortaya çıkmasına yol açtı. Baykuşlar grubundan ikincisi Alan Greenspan. Bu Alan Greenspan dört defa Amerikan Merkez Bankası Başkanlığı yaptı. on altı yıl başkanlık yaptı. doksanlı yaşlarında şu anda. seksen yaşında evlendi ayrıca. Türbülans çağını anlattığı bir kitabı var. Bu kitabın içerisinde yine tam iki bin sekiz krizi öncesi Merkez Bankası Başkanlığından ayrılmıştı. Ama özellikle bizim gibi ülkelerin, yani bunlar kırılgan beşli olarak adlandırdılar. Bu ülkelerin sürekli ve düzenli olarak kötüye gideceklerini, bozulacaklarını, ekonomilerinin iyileşme göstermeyeceğini anlatarak bizim ülkedeki bu finansal ihtiyaçların maliyetinin artmasına yol açtılar. Şimdi e, bundan dolayı yani Türkiye'yi biraz mağdur edilmiş görüyorum ama mağdur edilmiş değil. Bu çalışmanın sonrasında şöyle bir noktaya geldim. Mağdur edilmek değil, hedef olarak alındığını gördüm. Yani Türkiye mağdur değil, Türkiye hedef alınmış. Hedef alınarak yok edilmek istenmiş. Şimdi şurada bir tane bir grafik var. bin dokuz yüz altmışlı yılların nüfus grafiği bu. Evet, arkadan da görünüyor. altmışlı yıllarda bin dokuz yüz altmış itibariyle Türkiye'nin nüfusu yirmi yedi buçuk milyon, iki bin on altı yılında son sayımlar yetmiş dokuz nokta sekiz milyon. Yani Türkiye nüfus olarak üç kat artmış. Almanya'nın bin dokuz yüz altmıştaki nüfusu yetmiş iki milyon, yetmiş iki nokta sekiz milyon.
iki bin on altı nüfusu seksen virgül altmış iki milyon olmuş. Yani Türkiye'nin şu anda belirgin bir nüfusu var. Dinamik bir nüfusu ve bu dinamik nüfusunun kontrol edilemeyeceğini düşünüyorlar. Şöyle ifade edelim, Türkiye elli yılda üç kat nüfus artışı yaşamış. Eğer bu nüfus artışını lehimize çevirebilirsek, bütün bu nüfus artışı dediğimiz zaman hemen karşımıza getirilen söylem şudur: genç işsizdir, e, ekonomide yok edilen kaynaklardır, istihdam edilemeyen verimli insanlardır. Bunlar hemen söylenir. Ancak temelde şu var ki gençler bir dinamizmdir. Bu dinamizmin bir şekilde harekete geçirilmesi gerekiyor. Ben bunun en basit örneğini şöyle ifade edebilirim. Sadece Almanya'da bir milyon civarında satılık şirket var. Hollanda'da iki yüz elli bin, Belçika'da bir iki yüz otuz bin civarında satılık şirket var. Hollanda'da, Belçika'da sürekli en iyi KOBİ ödülünü beş yıldır Türk şirketler alıyor. Yani ekonomik anlamda değer üreten firmalar genç, dinamik, aktif olan nüfustan kaynaklanıyor. Tabii ülkelerin ekonomik verilerinin uygun olması da bunda çok önemli ama gençlerin dinamizm içeren, e, hareketlerin ve ülkelerin evlatlarının daha etkin bir şekilde ülkeleri yönlendirdiği bir gerçek. Avrupa Birliği ülkeleri şu anda yaşlanan bir nüfusu içeriyor. Türkiye ise on beş kırk yaş arasındaki nüfusu, nüfusun